Anne bir tepki ver, bir, bir şey yap. Vallahi çıldıracağım şimdi. Sen ne yapıyorsun orada? Dikildin bizi mi dinliyorsun?
Saçma sapan konuşma Aleyna. Gürültü oldu, Eren korktu. Sessiz olun demeye geldim.
Hı hı, muhakkak. Gördün benim burada ağladığımı, iyice keyiflendin, durdun bizi dinledin değil mi sen?
Benim seninle bir derdim yok.
Doğru ya. Senin benimle ne derdin olacak ki bu saatten sonra zaten? Evleniyorsun Ateş'le. İndi şişin değil mi?
Çek elini, ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki senin ne yapmak istediğini ben çok iyi biliyorum Feraye Hanım. Ama o meydanı sana bırakmam ben. Önce ben evlendim, nikah büyüğüyüm.
Tamam Aleyna. Senin dediğin gibi olsun. Sen bence konağa git, biraz sakinleş.
Sana ne? Sana ne ya? Sakinim ben zaten. Sen de defol git odana, kapat kapını.
Bana bak, doğru konuş. Didişmek istemiyorum seninle.
Feraye! Git hazırlan. Kuaförüme gideceksin, saçını başını mı yaptıracaksın, ne yapacaksın hadi.
Kendim yaparım ben.
Sana ne ya Feraye'den? Anne ne oluyor şu an? Ya senin kızın benim. Benimle ilgilenmen lazım.
Ölülerden hesap sorulmaz. Ne yapsın zavallı annen? Mezarından kalkıp sana nasıl yardım etsin?